Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tarifle geldim. Çok güzel bir tatlıdan geldim. Tatlı ne? Waffle yapacağım arkadaşlar bugün. Bir anne waffle yapacağım. Tost makinesinde yapacağım onu arkadaşlar. Ee, çocuklar da çok seviyor, gençler çok seviyor böyle şeyleri. Ben de e, illa illa waffle şeyini olması gerekmiyor, makinesinin olması gerekmiyor. Tost makinesinde yapabilirim onu diyerek düşündüm. Çocuklara waffle yapacağım şimdi arkadaşlar. Malzemelerim. Burada bir tane yumurta kırdım bunun içine. Muzum var, nar var, kivi var, çilek var. Böyle yarım çay bardağı şekerim var. Yarım çay bardağı yine sıvı yağım var. Bir tane vanilim var. Bir, bir kaşık da çay kaşığı kabartma tozu koyacağım. Bir su bardağı sütüm var. Bir buçuk e, su bardağı da unum var arkadaşlar. Şimdi hepsini malzemeleri birbirine katacağız. Yumurtamı zaten koymuştum içine. Şimdi şekerimi alıyorum. Bu arada da arkadaşlar kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim, mutlu olurum. Ka- kanalıma gelenler hoş geldiniz. Sağ olsunlar, teşekkür ederim. İzleyip geçmedikleri için, abone oldukları için. Siz de izleyip geçmeseniz sevinirim. Bir beğeni yaparsanız, bir de yorum yazarsanız, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Hepinizden de Allah razı olsun. Teşekkürler. Ben şimdi bunu güzel bir çırpayım arkadaşlar. Yumurtanın da şekeri çırptım. Şimdi de sıvı yağımı alıyorum. Bunu da koydum içine. Bir de burada arkadaşlar çikolata var. Çikolata süreceğim. Bir de üzerine de pekmez koyacağım bunu. Sütümü de aldım. Şimdi bunları tekrar karıştırayım. Bir paket vanilin koyuyorum. Bir çay kaşığı da kabartma tozu koyuyorum arkadaşlar. Bakın şu kadar. Bunu da yavaş yavaş birden koymuyorum. Yani kek gibi de olmayacak. Çok krep gibi de olmayacak arkadaşlar. Güzel bir hamur olacak. Yani krep şey hamuru. Waffle.
Gidip böyle pahalı pahalı yemeyin arkadaşlar. Makineniz yoksa tost makinesinde yapın. Afiyetle yiyin. Yemin ederim daha güzel oluyor. Ben gittim, yemin ederim karşıda yedim. Hı hı. Yerinde çok o bilinen yere gittim. Hiç beğenmedim. Midem bulandı vallahi. Çok bilmiyorum. Bakın şu şekil. Hamuru çok güzel oldu. Şimdi tost makinemiz iyice kızdı. İlk önce şöyle altına bir kere yağ sürüyoruz. Bir kere sürüyoruz sadece. Böyle üzerine de sürüyoruz. Daha da sürmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine şöyle bir kepçe bırakıyoruz. Böyle yayıyoruz etrafına biraz. Şu şekil. İstediğiniz kadar büyük yapabilirsiniz. Bu da anne waffle'ı arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıyoruz. Altı üstü kızarana kadar bekletiyoruz. Bakalım arkadaşlar. Bakın kızardı. Şimdi e, yönünü tam tersine çeviriyoruz. Tekrar yine kapatıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Bakın waffle'ımız oldu. Bakın şekilli de oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Yenisini koyuyoruz. Yine aynı şekilde bir kepçe böyle hafif yayıyoruz ki çok da kalın olmasın bir yere, eşit olsun. Gerçi o kendi yayılıyor ama yine kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar çikolatasını sürüyorum. Sıcak sıcak. Çikolata eritmedim. Zaten sıcak keki. Onun üzerine bu anne usulü arkadaşlar. Hemen iki dakikada çocuklarınıza yapın. Eşlerinize yapın. Yiyin. Harika oldu. Hemen bakın. Çikolatasını da sürdük.
Mis gibi. Şimdi muzlarını diziyoruz kenarlarına. Her yerine dizebilirsiniz. Hangi meyve tercih ediyorsanız onu koyun arkadaşlar. Evinizde ne varsa. Ben bunlar vardı evde. Bunları koydum. Güzel oldu. Yoğun meyveli severseniz daha çok koyarsınız arkadaşlar. Şimdi de kivileri koyuyorum. Bu şekil. Kiviler de iyice yumuşamış. Şimdi de çilek koyuyorum arkadaşlar. İstediğiniz serekli de sereklikte koyabilirsiniz. Çok severseniz çok koyun. Az severseniz az koyun ya da istediğiniz meyveyi koyabilirsiniz. Buraya şey koyacağım. Şimdi narı da buraya koyuyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir ekşilik versin. Bakın arkadaşlar. Waffle'ımız hazır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üzerine ben e, karadut pekmezi gezdireceğim. Daha sağlıklı olsun diye. Daha güzel çikolata gezdirebilirsiniz ama ben pekmez gezdiriyorum. Mis gibi. Waffle'ımız hazır. Anne waffle'ı bu arkadaşlar. Çocuklarınıza yapabilirsiniz, eşinize yapabilirsiniz, arkadaşınıza da yapabilirsiniz. Pahalı yerlere gitmeye gerek yok. Evde de çok güzel oluyor. Hiçbir farkı yok inanın. Herkese tavsiye ederim. Kanalıma herkesi beklerim arkadaşlar. Gelirseniz çok sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Abone olursanız, beğeni yaparsanız mutlu olurum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Herkese sağlık diliyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.